Herkese günaydın arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten şu anda çok erken bir saat. O yüzden biraz enerjik olamıyorum. Bu arada arkadaşlar, kartalım nasıl? Bunu Nevşehir'den getirmiştim. Güya evdekilere hediye getirmiştim ama ne oldu? Kimseye kullanmadı. Diyorlar ki çok büyük. Arkadaşlar bugün ne yapacağım? Bugün elimde bir bıçak var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biliyorsunuz her sabah ben şey yaparım. Giderim kuşlarıma yem veririm ama sadece yeteri kadar yem veririm. Fazla vermem çünkü yağlanmasınlar. Gideceğim yerde hemen yavru almak istediğim için yağlı kuş yavru vermez. Arkadaşlar bugün kendi kuşlarımı yem verecek iken vermedim daha şu an. Aklıma bir şey geldi. Neden gidip doğadaki hayvanlara yem vermiyoruz? Güzel olabilir. Hem güzel olur yani, hem ibadet hem güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar şimdi gideceğiz dışarıya. Dışarıda arkadaşlar bizim burada biraz tepeler falan var. Şöyle sizlere dışarıyı göstereyim. Arkadaşlar çıkıyor mu bilmiyorum ama o gördüğünüz tepelerden işte ondan sonra bir de şurada var. Umarım ne kadar çıktıysa artık. Birisine gideceğim arkadaşlar. Oraya bir tane 5 litre su götüreceğim. Ondan sonra gidip bir tane de ekmek alacağım. 5 litre suyu arkadaşlar bununla ikiye keseceğiz. Ondan sonra böyle bir şey yapmayı planlıyorum, düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Siz de arkadaşlar böyle bir şey yaparsanız eğer ve ben buna teşvik etmiş olursam, yani bu videodan sonra böyle bir şey yapmak isterseniz resminizi çekin arkadaşlar. Bana m_dora Instagram hesabımdan ulaştırın. Bunları slide yapıp paylaşayım arkadaşlar sizler için. Bundan sonra bir şey daha söyleyeceğim. O da eğer ki arkadaşlar yavrulu ve yumurtalı muhabbet kuşu çiftleriniz var ise onların bana 5 dakikalık bir videosunu çekebilirsiniz ya da 4 dakikalık bir videosunu çekebilirsiniz. Ve onları bana Instagram'dan atacaksınız arkadaşlar. Instagram'da o kadar uzun gönderiliyor mu? Onu bilmiyorum. Neyse her neyse. Gönderdiklerinizden arkadaşlar en iyi 4 kişiye telefon numaramı vereceğim ve bana onları WhatsApp'tan yollayacaklar. Ondan sonra ben de sizlere paylaşacağım. Bunu da haberini verdikten sonra arkadaşlar eğer ki yavrulu ve yumurtalı çiftiniz varsa böyle güzel bir videosunu çekin arkadaşlar. Ondan sonra bana Instagram'dan yollayın. Eğer ki en beğendiğim 3-4 kişiye arkadaşlar telefon numaramı vereceğim. Hatta 4 kişi yapalım bunu. En beğendiğim 4 kişi arkadaşlar telefon numaramı vereceğim. Ve ara ara da konuşma fırsatını bulmuş olacağız. Şimdi gidelim arkadaşlar. Sokak hayvanlarına yardım edelim. İlk önce bir giyinsek iyi olacak. <laughs> Evet gençler, güne başlamadan önce bundan bir kaşık alacağız. Bu benim iksirim. Bundan bir kaşık aldıktan sonra gidip başlayacağız. Peki bunda ne var? Gerçekten kayısı çekirdeği, yani badem. Biz badem diyoruz ona. Ondan sonra içinde polen var ve bal var. Çok ağır arkadaşlar.
Tadı gerçekten ağır. Buradan bir kaşık aldıktan sonra güne başlayabilirsin. Yani bunu tokken bir kaşık alırım. Şu an açken aldım. Ve içim dışıma geldi. <laughs> Gerçekten ağır. Cepledim bir şeydi. Burayı görmeyin. İğrenç. <laughs> Ağzımla temizledim. Şimdi gidelim arkadaşlar. Pantolonu da giydik. Çorap giymedik lan. Gerçi boşver, terlik giyeceğiz zaten. Bu arada cüzdanımı bulamıyorum. Paramız gidecek ya, cüzdanı o yüzden bulamıyoruz diyecekler şimdi. Şunu arkadaşlar kartımızın içine koyalım. Karttan bir türlü alışveriş yapamadım. Ya da ise bir şeye kapatılmış. Neden kapatılmış bilmiyorum. İnternet bankacılığına herhalde kapatılmış. Bu yüzden harcama yapamadım. Gerçi harcamadan ziyade kanalın reklamını verecektim YouTube'da. Böyle bir şey var. Ama yapamadık. Biri var. Ben şunu bir çözeyim arkadaşlar. Bunu Allah aşkına, bunu da sokağa çıksam millet bana ne der? Evet dostlarım, bu daha erkeksi oldu sanırsam. Hadi gidelim. Spor iyidir, o yüzden yürüyerek gidiyoruz. Arkadaşlar 10. kattayım. Her gün 10. kattan böyle aşağıya inerim. Ama asansörleri çıkarım çünkü kimsenin çıkmaya bacakları yetmez. Gerçekten çok zor oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar telefon numaramı vereceğim. WhatsApp'tan yollayacaksınız. Kazanan 4 kişi, yani en beğendiğim 4 kişi. Niye suratım çıkmıyor? Dediğim gibi bana Instagram'dan arkadaşlar yavrulu yumurtalı çiftiniz varsa bunun videosunu çekiyorsunuz, bana gönderiyorsunuz ve en güzel 4 kişiyi kanalda göstereceğim. Ondan sonra arkadaşlar eğer ki sizler de böyle güzel bir etkinlik yaparsanız, kuşlara ekmek veya su verirseniz fotoğrafını çekin arkadaşlar, bana Instagram'dan yollayın. M_Doray, ben de sizleri kanalda göstereyim. Kafama tükürüyor, kafama. Arkadaşlar bıçağı almadan inmişiz. Tam 10 kat. Abi böyle bir şey olamaz ya. Yakamı da toplaya toplaya bir hal oldum. Bir türlü dik durmuyor. Niye böyle yaptım? Selam. Lan 10 kat aşağıya indik. Bıçağı unuttuk ya la. Gideceğiz, bıçağımızı geri alacağız şimdi. Lan bıçağı olmadan nasıl keseceğiz şeyi? Akılsız başının derdini ayaklar çeker.
Eskiden böyle çok sallardım anahtarı da şimdi sallanmıyor bile. Gidelim bıçağımızı alalım abi. Hala teyzemle annem konuşuyor. Teyzem psikopat. Her gün bizden konuşuyor. Yurt dışında ya arkadaşlar. O yüzden özlem mi gideriyor, ne yapıyor bilmiyorum. Şu bıçağı bir kez daha yıkasak iyi olur. Suyun altında. Tamam hadi gidebiliriz. Kendimize saplanmasak iyi olur. Hala konuşuyorlar. Hunharca konuşuyorlar. Yemin ediyorum felaket mi? Felaket. Bitirim ikili. Bıçağımızı aldık. Tabii bıçakla gezmeyeceğiz. Bıçağı cebime koysam ne olacak? Şuraya. Bana saplanmadan. Pantolonu da yırtmadan. Arkadaşlar bu iniş bitmez. Aşağıda bence görüşelim sizlerle. Arkadaşlar site boşalmış. Kimse yok lan. Şöyle göstereyim size. Kimse yok oğlum. Bu arada sabahın gerçekten çok erken bir saatindeyiz. Şu an bizim apartmanın önünden çıkarken arkadaşlar bir çift gördüm. Vallahi kum oyuncakları almışlar, kesin denize gidiyorlar. Beni de götürün diyesim geldi. Yemin ederim beni de götürselerdi giderdim. Tanımıyorum adamları ama denize gidene takılırsın abi. Ben de gittim ama yetmedi lan. Yani o ara yetmişti, öyle hissediyordum. <laughs> Ama gelince şimdi bu çifti görünce fark ettim ki yetmemiş. Burası da yokuş, bildiğin yokuş yani şu an. Hala sitenin içerisindeyim arkadaşlar. Gidelim kapımızı açalım. Bizim burayı şey gibi yapmışlar. Ananı satayım. Ya yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar az önce yaşadığım şok beni mahvetti. Ulan bir bıçağı unuttum, iki anahtarı unuttum. Bizim siteden çıkmak için anahtara ihtiyacınız var. Anahtarınız yoksa çıkamazsınız. Böylesine saçma sapan bir güvenlik sistemi var. 3 tane kapımız var arkadaşlar. Birisine güvenlikler kalıyor. Diğer ikisi kilitli. Anahtarınız varsa girersiniz. Mal gibi kaldık kapıda. Sonra diğer kapıya indim. O kapı biraz daha yoğun. Allah'tan iner inmez birisi geldi, kapıyı açtı, geçtim. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Suyumuzu ve ekmeğimizi alacağız. Annem dese ki Mücahit kalk ekmek al, derim ki anne boş ver. <laughs> Hadi gidelim yapalım şu işi. Arkadaşlar suyumuzu ve ekmeğimizi aldık. Boş araziye geldik. Ama ne görelim ki hani bu güzel bir şey arkadaşlar. Her tarafta ekmek var. Ama su yok sanırsam. Bilseydik 2 tane 3 tane su alırdık. Ama 5 litre suyumuz var. O kaplar maplar da var. Her tarafta kap var.
Ama ekmek bayağı çokmuş. Olsun, yine de taze ekmek koyalım. Eşyalarımız da burada. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şöyle bir girelim içerisinde tarlanın. Arsanın daha doğrusu, o görüyorsunuz yerde şey gibi, kum gibi ekmek var. Gerçi diğer taraftaki arsa da böyle. Yani ne yapsak şimdi arkadaşlar bilemedim. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Suyu arkadaşlar buraya su dökelim. Şuradaki karşıda bir arsa var, arazi var. Oraya da gidelim arkadaşlar, ekmek koyalım. Şimdi zaten ekmek burada dolu, simit mimit doldurmuşlar burayı. Buraya koyarsak diğer taraftaki hayvanlara yazık olur. O yüzden hemen bence şuraya bir suyumuzu boşaltalım. Sonra buradan gidelim. Diğer tarafa koyalım biz arkadaşlar ekmeğimizi. Bak şurada da şişe var. Çok güzel. Buraya şişeleri falan hazırlamışlar. Karıncalar bile yerde dolu. Ama burada böyle bir manzara inan beklemiyordum. Şöyle suyumuzu açalım. Açılmıyor da tehlikeli yapılmıyor. Aslında buraya evden suyu doldurup doldurup getireceğim. Buraya suyu dökeceğim. Şimdi güneş ya arkadaşlar. Ne yapıyor? Suyu buharlaştırıyor. Şöyle şişeyi düzeltelim. Heh. Şunu şuraya boşaltalım. Güvercinler, köpekler artık kim gelirse börtü böcek gitsin. Biraz arkadaşlar şu mor kaba koyalım. Adam evinden tas tabak getirmiş. Ne kadar güzel bir şey ya. Hem arkadaşlar şimdi sabah koyduk ya. Sabah ne olur? Güneş de yok. Buharlaşmaz. O yüzden mümkün olduğu kadar çok içerler. Ama burada hayvan çok demek ki ya. Bu kadar çok şey koymuşlar. Bakayım başka bir kap var mı? Yoksa şuraya biraz daha mı su koyalım? Dur abi şuna biraz daha koyalım. Çünkü burası ben geldim dünyada güvercin vardı. Bunlara su mu yeter? Zaten ekmek var ama su yok. Ha şöyle bir bakıyorum. Allah günah yazmasın, ekmekleri de burada fark etmeden basabiliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, karşı tarafta hep güvercinler falan var. Gidelim yanlarına. Belki orada da şişe bir şey vardır. Abi her taraf ekmek, her taraf. Ekmek olması iyi ama bu kadar fazlası demek hep israf edilmiş. Arkadaşlar buraya bakıyorum. Bak hayvanlar daha aç. Çünkü bir yani kalkıyor iniyor.
Gittiler oraya kondular. Evet arkadaşlar, burada şeyimiz yok. Siz söyleyin, kap yok. Ekmek de zaten buraya atmamışlar. Diğer bir arsamıza gidelim arkadaşlar en iyisi. Burada zaten ekmeğimiz çok. Burada vermişler. Biz burada su eklemesi yaptık. Gidelim ekmeğimizi alalım. Suyumuzun kapağını kapatalım. Ve gidelim yardıma. Tabi dikkat ediyorum ya, çünkü ekmek dolu, full ekmek. Arkadaşlar suyumuzu kapatalım. Ben arkadaşlar gideyim öyle başlatayım kaydı, en iyisi daha iyi olur. Çünkü biraz uzak bir mesafe o şu evlerin oraya gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim alana geldim. Gerçekten burası güzel kokuyor. Otlar motlar, bir de yağmur yağmış arkadaşlar, belli. Güzel bir koku var burada. Burada arkadaşlar karıncalar çok fazla. Ama ben görüyorum buraya köpekler de geliyor. Biraz açık bir alan arkadaşlar. Sofralarını hazırlayacağım ki görsünler. Zaten görürler arkadaşlar. Çünkü ben biliyorum buraya hayvanlar falan geliyor. Şu eşyamızı koyduk. Böyle bir alan arkadaşlar. Az önce biz nereden geldik size şöyle göstereyim. O servisin gittiği tepedeydik arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Bizim apartmanı da göstereyim size. Aa, şurası. Zaten oradan görünüyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Cebimdeki bıçağı bir çıkartayım bana saplanmadan. Pantolonu da kesmeden. Arkadaşlar ben bunu keseyim, ondan sonra size göstereyim. Arkadaşlar suyumuzu kestik. İçine bir de taş koydum. Biraz otlar varmış taşın altında ama bir şey olmaz. Su yine tertemiz. Mesela şöyle yapsak. Şu otlar gitse tertemiz, yani hiç suyun rengi değişmedi. Güzel bir şey bu. Arkadaşlar ekmeğimizi de koyacağız. Ulan ekmek de güzel görünüyor. Ucunu arkadaşlar bir şeye verdim. Köpek vardı yolda gelirken, oraya vermiştim. Bir parça da ben alacağım arkadaşlar. Beraber <laughs> aynı şeyden yemiş olacağız. Bu arada acıktım. Gelirken arkadaşlar köpeğe ekmeği koydum. Yemedi ama inşallah yer. Arkadaşlar böyle bırakıp gideceğiz şimdi. Altına da poşet koydum. Ekmek kirlenmesin. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaparsanız bana Instagram'dan fotoğraf atın. Ben de bu fotoğrafları toplayıp paylaşabileyim. Eğer dediğim gibi çift kuşunuz varsa ve o çift kuş yumurta veya yavrusu varsa altında, onun da videosunu çekip arkadaşlar bana Instagram'dan ulaştırabilirsiniz. En güzel 4 kişiye arkadaşlar telefon numaramı vereceğim. Bana WhatsApp'tan o videoları atacaklar ve ara ara da konuşabilme fırsatımız olacak kendileriyle. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Böyle şeyler yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunlar iyi şeylerdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bunu söylemesek olmazdı. Bu adettendir.